Gelir diye düşünüyorum. Yani öyle öyle hissettim en son.
Hep içimdeki oydu. Şu an belki ben ondan daha heyecanlıyım.
Gerçekten mi?
O sakin sakin oturuyor masada.
Bekliyor değil mi? Yo, ben onun da heyecanını gözlerinde gördüm.
İllahi.
Ve istiyor da, gelmesini de istiyor. İnşallah.
Tabii canım, dile kolay. kırk sene önce başlayan bir aşk. Yıllar sonra
Böyle güzel bir günde inşallah güzel sonuçlanır her şey.
evet
Öyle ümit ediyorum yani.
geldi. Geldi.
Rahatladınız değil mi?
Bahar hoş geldin.
Sayenizde.
Nasılsın?
Ya.
Çok teşekkür ederim.
Hiç değişmemişsin. Tekrardan hoş geldin.
Vallahi çok şaşkınım Çağ. Kameralar mamaralar böyle gerçekten çok şaşkınım. <laughs> Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Ve kırk sene geçti aradan Çağ. kırk sene.
Ya
Dile kolay gelir.
ben de anlamadım nasıl geçtiğini de Koray bizi düşünmüş. Yani böyle bir şey yapmaya karar vermiş. Benim için inan gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu.
İnanamıyorum, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Baktım ki senin şiirin. Yani ne bileyim böyle bir şaşkın <laughs> oldum. Bayağı bir şaşırdım yani.
İnan ben de aynıyım.
Gerçekten şaşırdım. <laughs> Evet.
Almışsın ama o şiirin devamı da var.
Evet. Ay bilmiyorum yani. Çağ gerçekten.
Senden
Ya sen misin? İnanamıyorum. <laughs> Ay, inanamıyorum Çağ.
benim benim inan.
Ay.
Senden sonra o şiirin devamını yazdım. Koray bile ona okumamı çok istemişti. Senden sonra o şiiri bir daha hiç yanımdan ayırmadım. Cüzdanımda hep durmuştu. He, heyecandan şu anda inan ki e, aklımda, hep aklımda ama hata yapmamak için ben sana buradan okumak istiyorum bunu, müsaade edersen.
Ben de dinlemek istiyorum.
Sözlerin yerini alır gözlerin, hep geleceğin günü gözlerim. Elbet bir gün yeniden tutuşacak yüreğim. İmkansız aşkın imkanına şahit olacak bedenim. O sevda konuşulacak tüm dillerde, hem de dilden dile. Üzülmene gerek yok. Üzülmen için bu şiiri okumadım. Gerçekten üzülmeni istemiyorum. Böyle yapınca ben de üzülüyorum. Zaten kırk senedir birbirimizi hep üzdük. Karşılıklı üzüldük. Ben inanıyorum ki bundan sonra güzel günler bizi bekliyor.
Çağ kırk sene geçti. kırk sene. Dile kolay gelir.
Bundan sonra önümüzde yeni bir yaprak açalım. Geleceğe bakalım istersen. Ne dersin buna?
Yani bir şansımız daha var diyorsun.
Mutlaka olmalı. Ben var diyorum.
Sanki ilk baktığım gözlerdi gözlerin.
Olmasaydı zaten bu Koray'ın ve Ayşegül Hanım'ın teklifini kabul etmezdim. Ben inandım, buraya geleceğine inandım.
Sabah uyanmak artık başka, çok başka.
Seni kırk senedir inan her gün düşündüm. Hep sevdim.
Çünkü artık senle, hep senle.
Ve hala da seviyorum.
La la la, la la la, la la la. La
Çağ ben de seni seviyorum. Hiç unutmadım ki.
la la la.
Yani şansımızı deneyelim diyorsun. Bir şansımız daha olsun diyorsun.
Olsun.
Olsun.
Varsın olsun.
Olsun.
O zaman ömrümüzün geri kalan kısmını beraber geçirelim. Benimle evlenir misin?
Evet. <laughs>
Her şey senle, ilk aşk belki senle, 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 karışmak güzel.
Bundan sonrası çok güzel olacak.
İnanıyorum. kırk sene, kırk sene sonra gelen bir mutluluk yani diyorsun.
Ben de inanıyorum.
Evet, mutlu olacağız. İnanıyorum Çağ.
Ben de inanıyorum.
İnanıyorum.
Her şey senle, hayaller güzel senle, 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 hep senle,
Siz hiçbir okyanusu dudaklarından öptünüz mü? Bir gün bir melek gelir ve kulağınıza sevdayı fısıldar.
hep senle.